Sizin yapacağınız işe de, düğüne de, size de. Ne diyeyim ben size ha? Ben size ne diyeyim? Beceriksizler ordusu.
Babacığım bizim ne suçumuz var? Biz niye azar işitiyoruz şu anda sizden?
Füsun haklı. Hepsi Naz'ın suçu. Sırf bana inat olsun diye yapıyor her şeyi.
Ya ben kına istemiyorum dedim.
Yapmasaydın o zaman. Rezil edecektin, yapmasaydın. Cevaba bak.
E, babacığım, e, Naz da böyle olmasını istemezdi. Anlaşılacağını tahmin edemedi. O kaçırılma işi olmasaydı.
Ayakta uyuyacaktık değil mi?
Ayakta mı alkışlasaydık ya da İzzet, ne saçmalıyorsun şu anda?
Ne yapacaktık? Sabaha kadar azarlayacak mıydık? Ne olacaktı o zaman?
Evet. Haklısın damat. Geçmiş olsun, olan oldu. Sabaha kadar azarlasak da ben burada kendimi yaksam da bir olmayacak değil mi? Çünkü balık baştan kokuyor. Ya bir tanecik kız evladınızın mürüvvetinde bir şey de adetine uygun olsun ya. Ya istemesi ayrı rezillik, kınası başka rezillik. Nikaha koşuyorsunuz, daha kızın ne çeyizi çıkmadı evden. Ne diyeyim ben size ya, ne diyeyim ben size? Bir de ne olacak diyor ya utanmadan. Senin olacağına da olmuşuna da.
Baba lütfen.
Siz karışmayın ya. Ee, Naz Hanım, bir dahaki planınız nedir? Daha nasıl bir rezillik yaşayacağız? Ha? Sen, senin ne haddine kızım gelinin yerine geçmek?
Ya bir dakika bir dakika. Onun hiçbir suçu yok. Bana kızın, muhatabınız benim.
Görüyorsun değil mi? Senin yetiştirdiğin ne ki onun yanındaki ne olsun? Allah'ım, Allah'ım sen bunlarla benim aklıma mukayyet ol ya. Delireceğim ya, delireceğim ya. Allah'ım!
Sen gelsene benimle. Sen de yürü. Yürü.
Filiz!
Sakın karışmayın. Sen de sesini çıkarma. Yürü.
İzzet, sakın gitme, daha kötü olur. Filiz iyice zıvanadan çıkar. Kusura bakma ama bu sefer gayet haklı.
Gir içeri. Sen de gir.
Ya ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun?
Kapa çeneni. Kapa çeneni. Şimdi sen anlat bakalım. Bu gece orada tam olarak ne oldu?
Şu kızı rahat bırakın dedim.
Bana bak. Bu kız bu gece Mete'nin suratına tokat attı. Hangi sıfatla attı o tokatı? Sordun mu?
Anne, Mete benim, İncila benim. Ben sorarım sana ne oluyor ya? Ne yaptıysa Mete yapmıştır. Sen bilmiyor musun bu kızı? Zaten ürkekti, iyice korkuttunuz kızı ya. Ne yapacak? Mete'ye işe mi yapacak? Kafayı mı yedin sen? Onun tek suçu bana yardım etmek. Ben istedim diyorum, ben istedim, ben istedim. Anla, ben istedim.
Suçlu benim diyorsun yani. Tamam. Cezayı sana kesiyorum o zaman. İncila bu gece bu evden gidiyor.
Pardon.
Hı. Git odana. Eşyalarını topla. İzzet bırakacak seni. Hadi!
Hiçbir yere gitmiyor.
Sana soran olmadı. Cezanı kestim ben senin.
Anne, İncila hiçbir yere gitmiyor.
Öyle mi?
Hı hı.
Gör bakalım nasıl gidiyor. Gel buraya. Gel buraya.
Ya ne yapıyorsun?
Bırak. Naz, benim sabrımı zorlama dedim sana.
Gönderemezsin. Gönderemezsin.
Artık bıktım senin şımarıklıklarından. Bırak.
Gitmeyecek İncila bir yere.
Bırak dedim sana.
Kafayı yemişsin sen. Delirmişsin.
Sensin deli. Bırak şunu.
Ay millette de bir merak bir merak. Niye erken dağıldığımızı anlamadan bırakmayacak bunlar peşimizi. Rezil olduk ya. Ben Filiz'in yerinde olsam var ya, o kızı hemen kovarım.
Ne münasebet ya? Elin gariban kızı ya, emir kulu en nihayetinde.
Yani İncila sakin kızdır aslında. Artık kuzen ne yaptıysa burada mikrofonu Mete Bey'e uzatmak lazım.
Fahri, sen bizi biraz yalnız bırak.
Sebep?
Ozan haklı. Ne oldu da evde çalışan bir kız senin kına gecende öyle sana tokat attı ha? Söyle bakayım.
Ne olacak dedi?
Oğlum, burada sabaha kadar Hacivat Karagöz mü oynayacağız ha? Söyle bakayım ne oldu?
Ya dede ben kendi kına gecemde elin çalışan kızına mı sarkacağım?
İşte insanın adı çıkacağını.
Ya bunların hayatı goy goya. İşleri güçleri gır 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 gır.
Ne oldu? Siz niye erken geldiniz? Kına iptal mi oldu yoksa?
Anne ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyorsun? Bıraksana. Filiz yapma. Bırak ne yapıyorsun? Yapma lütfen. Filiz saçmalama. Ne yapıyorsun Filiz ya?
Anne kapıyı kilitlemek ne? Sen kafayı mı yedin?
Geç bile kaldı. Sen farkında değil misin ne yaşadığımızın?
Daha neler ya? Ver şu anahtarı.
Hayır vermeyeceğim.
Anne! İncila! İncila! İncila duyuyor musun beni?
Bu İncila bu gece buradan gidecek. O gidene kadar da Naz odasından çıkmayacak. Her yaptığının bir bedeli var artık.
Sakın gitme tamam mı İncila? Çıkacağım ben birazdan geleceğim yanına tamam mı?
Çıksana sen ya, ne duruyorsun? Eşyanı topla hadi.
Hayır. Hayır! İncila! İncila! Sakın! Bak gitmiyor! Anne! Anne! Açın kapıyı!
Bana bakmayın öyle. Ben doğrusunu yapıyorum.
Gitmeyecek! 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 İncila! Duy!
Ne oluyor burada?
Dede, dede, annem beni buraya kilitledi.
Filiz, alçak eşek mi buldun üstüne binecek yine? Aç şu kapıyı.
Sen torununun büyümesini istemiyor muydun? Büyükler bedel öder, değil mi?
Aç şu kapıyı.
Açmayacağım.
Şu kapıyı aç dedim.
Açmayacağım baba. Açmayacağım. Belki İncila delirtiyor benim kızımı. Ne saçma sapan bir bağımlılık bu ya. Öbür eve taşınınca da İncila aşağı İncila yukarı mı olacak? Ben kızımın düşmanı değilim. İzin ver hayatımda bir kere annelik yapayım.
Annelik bu mu? Annelik bu mu? Anne! Anne kendimi keserim.
Ne istiyorsan onu yap.
Anne! Anne! İncila! İncila! İncila duyuyor musun? İncila! Bırakma beni, tamam mı? İncila!
Filiz.
Dokunma bana.
İncila! İncila duyuyor musun? İncila!
Bir havalara girdiydin, bir azıttıydın sen. Aptal. Sen kimsin ya? Neye güvendin? Naz'ın seni korumasına mı? Hani nerede Naz şimdi? Tek bir hatanı koydular seni kapının önüne. Ama sana müstahak tabii. Oyalanma, kapat şunu. Al. Düğünden önce izin vermezler şimdi bana. Ev soğuktur, kombiyi yakarsın.
Özür dilerim hala. Seni zor duruma düşürmek istemezdim.
Düşürdün ama İncila. Sen o tokadı Mete'ye değil, bize attın. Yürü.